Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, malumunuz Muharrem ayındayız. Rabbimiz Celle Celaluhu nasip ederse önümüzdeki salı günü Muharrem ayının 10. günü, yani Aşura'nın 1. günüdür. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın orucun en faziletlisi olarak nitelendirdiği bu kıymetli ayda Efdalü siyami ba'de Ramazan, Ramazan ayından sonra orucun en faziletlisi Şehrullahil Muharrem, Muharrem ayıdır Peygamberimiz buyuruyor. Dolayısıyla gücü yeten kardeşlerimiz pazartesi, salı, çarşamba günü oruç tutmaya gayret göstersinler. Buna gücü yetmeyenler pazartesi ve salı günü veyahut salı ve çarşamba günü oruçluğu geçirirlerse inşallah bu ayın en faziletli amelini yerine getirmiş olurlar. Bununla beraber kardeşlerim, Aşura günü alimlerimizin bizlere tavsiye ettiği birkaç daha meseleden sizlere bahsetmek istiyorum. Bilhassa Aşura gününde, yani salı günü evlerimize alışveriş yapmaya çalışalım. Yani evlerimizin ihtiyaçlarını, özellikle bakliyat türü ihtiyaçlarını salı günü inşallah evlerimize yapmaya çalışalım ve özellikle çocuklarımızı sevindirelim. Evlatlarımıza alışveriş yapalım, onları sevindirecek hediyeler almaya gayret gösterelim ve çevremizde ihtiyaç sahibi olan bir Müslümanı mutlaka onun ihtiyacını gidermeye çalışalım. Çünkü o gün çok kıymetli gündür ve o günde yapılacak en kıymetli amellerden bir tanesi bolca tövbe ve istiğfar getirmek. Adem Aleyhisselam'ın tövbesinin kabul olduğu gibi inşallah bizim de Aşura'nın ilk günü, yani Muharrem ayının 10. günü tövbemiz kabul olacaktır. Ve bununla beraber Yunus Aleyhisselam'ın zikrinin kabul edildiği gibi inşallah bizim de Rabbimize yalvarışımızın neticesi olacaktır. Ve kardeşlerim, o gün, yani önümüzdeki salı günü gücü yeten kardeşlerimiz çevresine bol bol selam versinler. Müslümanlara Allah'ın selamını yaymaya gayret etsinler ve bu mübarek ayda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanları sevindirin buyuruyor. Allah Celle Celaluhu bu güzel günü inşallah ümmeti Muhammed'in birliğine, beraberliğine vesile kılsın. Bizlere de bu güzel günde mücadeleyle, ibadetle, Rabbimizin razı olduğu en çok kıymetli olan oruçla geçirmeyi nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.